Çeşitli kurumlardan emekli olduğu için o halde sadece emekli maaşıyla geçinemediği için zorunlu olarak tekrar ticaretine, mesleğine, esnaflığına devam eden esnafların vergi kayıtları olduğu için her ay maaşlarından %15 civarında sosyal güvenlik destek primi kesilmesi gerekiyordu. Bundan haber olmayan esnaflara üzerinden 5-6 yıl geçtikten sonra kurumun da burada önemli ihmalı var. Esnaflara 6 milyar, 9 milyar, 8 milyar, 12 milyar, 15 milyara kadar cezalar çıktı, faizler çıktı. Örneğin ana para 4 milyar, 7 milyar da faiz gelmiş, 10 milyar, 11 milyar olmuş. Şimdi bu esnaf bu parayı bu işsizlikte, bu krizde, bu Suriye'deki bu olaylardan dolayı zaten sıkıntı var. Esnaf bu parayı nasıl ödeyecek? <clears throat> <clears throat> Esnaf çok zor durumda. Tamam.
Buyurun.
Esnaf aşırı derecede zor duruma düştü. Bu zorluğu başta Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey olmak üzere Başbakanımıza ve Maliye Bakanımıza dilekçeyle ilettik. Dilekçemiz de buradadır. Gördüğünüz gibi ilettik. Sağ olsun Bakanımız Sayın Faruk Çelik Bey Şanlıurfa'ya geldiği günden beri bütün herkesin Urfa'nın sorunlarıyla yakından ilgilendiği gibi bu sorunumuzla da ilgilendi. Müjdeyi de bize verdi. Önümüzdeki günler içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yasa çıkartılacak. Peşin ödeme miktarlarına göre büyük oranlarda faizler silinecek. Ana paraya da taksitlendirme yapılarak bir ödeme kolaylığı getirilecek. Dolayısıyla en başta emeği geçen Sayın Bakanımıza ve Faruk Çelik'e ve ekibine katkılarından dolayı esnaflarımız adına teşekkür ederiz.